Elimde dört tane siyah, dört tane kırmızı kart var. Bu video silinen bir tane video vardı. O, onun tekrarı olarak yapıyorum. Ee, yağlar ve sular deneyini kartlar olarak yapıyoruz. Siyahlar yağlar oluyor, kırmızılar ise sular oluyor. Kanka şimdi görüyorsun destenin en üstünde hatırlayacağın gibi şey hani gel. Destenin üstünde kırmızılar vardı hatırlayacağın gibi. Şöyle göstereyim. Burada da siyahlar var. Şöyle kanka. Şimdi bak kırmızılar aldım koydum buraya. Şöyle görüyorsunuz bir tane kırmızı, bir tane siyah, bir tane şöyle bir tane kırmızı, bir tane siyah, bir tane kırmızı, bir tane siyah, bir tane kırmızı, bir tane siyah. Şimdi bir tane kırmızı, bir tane siyah diye koydum değil mi? Ondan sonra şöyle yağlar ne olur kanka? Suların üstüne ne olur? Suların üstüne gelir değil mi? Yağlar.
Evet.
Normalde yani no- evet normalde öyle olması lazım. Bak dört tane karta. E kameraya da göster. Ya, kırmızı diye koyduk. Kırmızı siyah diye koyduk. Ve elinde kartlar düştü.